Arkadaşlar, Alperen Bunu Yapar bölümüne hoş geldiniz. Bugün Mustafa arkadaşım ile penaltı çekeceğiz. Penaltılarda 5 5 5 şut çekeceğiz. En fazla gol atan kazanacak ve bu 4 lira olacak. Bir ben, bir Mustafa, bir ben, bir Mustafa olacak. Sonra videoyu kapatacağız. Ve arkadaşlar bugün bursluluk sınavı vardı. Bursluluk sınavına giren arkadaşlarıma başarılar dilerim. LYS sınavı da vardı bugün. Onlara da başarılar dilerim. Videoya başlıyoruz. Sen geç kaleye. İlk atış bende arkadaşlar. Ama bir dakika. Hah, tamam. Topu göremiyorsunuz ama yani arkadaşlar kamera seti alacağım ve daha iyi videolar çekeceğim. Bundan emin olabilirsiniz. Ne olur 10 like istiyorum. Çünkü kanalım daha yeni kuruldu. Onun için 10 like. Başlıyoruz. Attım. Attım arkadaşlar. Arkadan sesler geliyor olabilir. Çünkü annelerimiz bir yerden geliyor. <laughs> İkiye atıyorum. Arkadaşlar haftaya Smoothie Challenge gelecek. Bunu da bu challenge'ı Mustafa'da da çekeceğiz. Mustafa'ya da abone olmayı unutmayın. Mustafa Yağ. Arkadaşlar yarın soru cevap videosu gelecek. Mutlaka bakmanızı tavsiye ederim.
Attım ya.
Abanıyor mu? Hiç abanıyor görünüyor mu?
Ömer eli boşuna kaldı.
At.
Ana çok ya.
Aldım. Alperen. Vuruyor ve gol.
Bak koyuyor.
Kaç oldu, ben 3 tane attım. Daha. Son 2 şutum.
Orada ne 4 oldu?
2 şutum. 3'te 3 ya.
3'te 2 attım ben.
Ha, 3'te 3.
Nasıl ya?
Bakarız 3'e kaymış.
Bir tane kurtardım ya ikincisinde. İkinciyi kurtardım da.
Yok tamam.
Arkadaşlar bu alıyorum ya.
Arkadaşlar bir gün de Water Battle Challenge yapacağız. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Yarın soru cevap videosu gelecek.
Ya.
Ha, arkadaşlar 2'de 1.
Bu da 3'te 2. 3'te 2, 4'te 2 arkadaşlar.
Geldim. Geldim. İşte budur.
Ne bir ses ya?
Arkadaşlar benim bir tane akrabam var. O da YouTube kanalına. <laughs> İşte ona da belki video çekeriz. Arkadaşlarım var. Buğra mesela. Onlara falan video çekebiliriz. Geçen güne. Bu son tur. Sonra bak, ben senin videonda böyle şeyler yaptım mı?
Yaptım hemen.
Bok yaptım.
1'de 0. 1'de 0.
Arkadaşlar ben sağ ayaklıyım.
Ya ne yapıyorsun? 3'te 1. Evet arkadaşlar, top arabanın altına kaçtı. Şu anda biraz
İnşallah şu kadınlar konuşmaları çıkmaz. Olmaz.
Arkadaşlar 4-2.
Dikkat et. 10 5'te 3 olmaz.
4-2. 5-2.
Arkadaşlar bu videomuzda burada sonuna geldik.
Vallahi şu galiba.
Yani belki birazdan video gelebilir. Görüşürüz.